Böyle falan var mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahsen öğretmenle röportaj yapacağız.
Gel yapalım röportaj. Hadi bakalım.
Ahsen öğretmen, bize kendinden bahseder misin?
Efendim. Bahsedeyim. Merhaba. Ben Ahsen. Ama benim bu yamuk gösteriyor. Ben buraya bakıyorum, buraya bakıyorum <laughs> yapıyor. Neden böyle?
<laughs>
Merhabalar, ben Ahsen Cirit arkadaşlar. Bugün Efe Turgut İşgüzar'ın kanalına konuk oldum. Abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir kanal ve güzel içerikleri var kendisinin. Şu altta abone ol tuşuna basarsanız, bir de bildirimleri hemen açmak için zil var orada, bir çan var. Ona da basarsanız çok sevinirim.
Bir de videoma beğen atın ve yorum yapın.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Evet, bunları yaparsanız kanala destek olursunuz. Kanalımız büyür ve daha güzel videolarla karşılaşırsınız.
Evet.
Değil mi? Bugünkü içeriğimiz ne Efe?
Benimle röportaj.
Peki, ben kendimden bahsedeyim. Ben Ahsen Cirit, öğretmenim. Benim de bir YouTube kanalım var. Ders anlatıyorum orada. Beklerim, alta linkini bırakıyorum. <laughs> Öyle diyorlar ya.
Ben de yorumlarda Nonolive'da yayındayım bugün. O canlı yayına da gelirseniz lütfen gelirseniz kanalımız büyür.
Evet, canlı yayınına katılın mutlaka. Çok güzel içerikleri var, çok güzel sohbetler ediyor. Oyunlar hakkında yorumlar yapıyor Efe. Çok eğlenirsiniz. Katılmanızı tavsiye ederim. Akşam 8'deydi değil mi Efe canlı yayının?
Evet, akşam
Akşam 8'de linkini size paylaşacaktır mutlaka. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çok eğleneceksiniz.
bu arada 9'da katılırsanız canlı yayını bulamazsınız. Çünkü 9'da ben uyuyorum. Onu söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, saat 8'de girmeniz gerekiyor. Çünkü dediği gibi 9'da Efe yaptığı için videoyu kaçırırsınız ve kaçırdığınız zaman da çok üzülürsünüz. Çünkü canlı yayınlar YouTube kanalı gibi sürekli izlenmiyor. Sadece katılabildiğiniz zaman görebiliyorsunuz. O yüzden bu canlı yayını kaçırmamalısınız.
Evet. Şimdi de bir 10 dakika mola. Şimdi Ahsen öğretmenle röportaja devam ediyoruz. Ahsen öğretmen, YouTube kanalı kaç tane abone?
Efendim Efe. Benim 2 milyona yaklaştı ama ben bu kanala çok uzun zamandır emek veriyorum arkadaşlar. 3-4 senedir yapıyorum. Hani zannediyorsunuz ki YouTuber'lar çok para kazanıyor ve bu paraları işte arabalar alıyorlar, nasıl para kazanıyorlar diye düşünüyorsunuz ama bu videoların içeriklerini çekmek gerçekten zor, emek istiyor ve ben de bunun için uğraşıyorum. O yüzden de abone sayım çok fazla ve kazanmaya başladım. Ama gerçekten bu iş için çok uğraştım.
Evet. Sen de canlı yayında o.
Tamam.
Hazırlıklı canlı yayında olacak. Yayının kaçta olacak?
Ben de saat 8.30'da yayınımı açacağım arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum canlı yayınıma.
8.30'da canlı yayınını benle beraber açıyor.
Evet.
Hem YouTube'dayım hem de Nono Live'da. Kaçırmayın canlı yayınlarımı. Ve